Bence şey, Morutan'la Berkan.
Morutan biri, o biri.
Berkan Kutlu Hocam.
Ha. Arkadaşlar, böyle demin de söyledim, isim isime girersek sonu olmaz mı? Ama Galatasaray'ın 1 Eylül'e kadar neler yapacağını göreceksiniz. Nasıl bir anlayışla devam edeceğini. Şimdi yani hangi teknik adam Ghezzal'ı istemez de istemedi diye bir şey çıkabilir? Söylemem gereken bazı şeyler var ama şu an söyleyemiyorum. Dolayısıyla tek tek girmeyelim konulara. Futbol dinamiktir. Dinamik bir oyundur. Transfer de böyledir. Bugün istediğiniz bir oyuncuyu yarın istemezsiniz. Ama dün vazgeçtiğiniz bir oyuncuyu bir gün sonra alırsınız. Futbol böyle bir dinamiktir. Bir üçüncüsü, listenizde olmayan ama sizin için bir fırsat transferi haline gelmiş bir oyuncuyu da alabilirsiniz. İhtiyaçlar bunu gerektirir. Dolayısıyla lütfen ben size ana hatlarını söylüyorum. Kulübümün bazı tasarruflarına ve benim ekibimin bazı tasarruflarını söylemem yanlış olur. Buna da karşıyım. Çünkü sonunda o transferi yapamadığımız gibi bize çok pahalıya da patlayabilir, takdir edersiniz. Zaman içerisinde bunları yaşadık. Hani daha burada transferi konuşmadan gazetede çıkan, televizyonda söylenen birçok şeyi beraber yaşadık. O yüzden uzak kalalım ama bilesiniz ki arkadaşlarımıza en azından ulaştığınızda size doğruları söyleyecektir herkes. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bundan sonra 15'te bir, ayda bir kahvaltı edelim beraber. Telefonlarınızı kapatın. Sohbet edelim. Ne isterseniz cevaplayayım. Gizli saklı bir iş yapmıyoruz ama bu işlerin bir yere kadar gizli olması gerekir. Morutan'a gelince çok iyi bir futbolcu. Çok da beğeniyorum. O nasıl bize haber yollamış. Televizyondan ben de seyrettim. Çok da güzel söylüyor. Diyor ki bizim paramız olmadığını biliyor veya az paramız olduğunu herhalde. Diyor ya işte zayıf oynuyorum ki az para olsun ki hani beni alsınlar. Makul bir paraya herhalde Galatasaray yok demez. Bilmiyorum, daha konuşmadım başkanımla ama. Çünkü hakikaten Zevk verecek oyunculardan bir tanesi. O zevki de daha önce abileri burada verdi. Hagi ve Popescu, Filipescu, İliye, aklınıza kim gelirse hepsi hala buradalar. Topu ayağındayken herhalde herkesin mutlaka oynamasını isteyeceği, hareketlerini görmeyi isteyeceği bir oyuncu. Gelişeceğini de düşünüyorum. Soruna ancak öyle cevap veririm. Ben de onu beğeniyorum.